Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Surge. Evet arkadaşlar. Bugün ben de yanımızda Kaktüs Spike da var. Arkadaşlar bugün size birlikte ama bunun hilelisini oynuyoruz. Anladım. Şimdi arkadaşlar dükkana gidelim. Bir şeyler açalım. Bu mega kutu. Ya ben 11 9 7 7 6 5 Oha 4 3 2 Parlıyor 2. Aksesuar çıkar bence. Çünkü çiz bir gol. Aynen. Çünkü arkadaşlar kalan bonus da bunlar. Bonus açıldı. Zaten omega kutularına gerek kalmadı. Arkadaşlar bu neymiş ya? Ulan ne oldu? Oyun bozuldu. 10.000 elmas. Oha! Dükkan yeni. Arkadaşlar Star hediye. Hiper Shorts da çıkabilir miyiz? Süper Ender. Hadi Hiper Shorts, Hiper Shorts. Evet arkadaşlar. Hadi Hiper Shorts çıksın ne olur. İnşallah. Hadi ne çıktı ne? Of. Niye Süper Ender çıkıyor arkadaş? Ben anlamadım gitti. Oh 100 kredi. Destansı yazdı. Aldıklarının birbirine şeyi açmış. Destansı yazdı ve şey, altın destansı gene yazıyor. Aldıklarım bellenen ve oh, süper ender. Star hediyesi düştü gördüğünüz gibi. Dedi. Hı. Evet. Gördüğünüz gibi böyle.
Evet arkadaşlar. Hem Star hediyemizi de açtık. Oyuna artık başlayalım mı? Şuradaki hemen şurada alalım. Alalım. 1000 oldu. Kesin alırız. Gene bine ücretsiz, emin misin? Emin misin diyor. Eminim diyorum. Gene şeyi alalım ve çok az kaldı, alacağız. Aldık abi. Çok az kaldı, aldık, alacağız arkadaşlar. Gıdım gıdım ilerlese arkadaşlar. Ve aldık. Ay şöhreti. Şuradan da star hediyemizi <gasps> Efsane yazdı. Şaka şaka. Altın verdim. Arkadaşlar aslında buradaki efsanevi değil. Burada hemen. Tamam. Şimdi oh lan ne ara? Ne oldu oğlum? Lan ne oldu, bu hiper şarj olmuş hepsi. Lan oğlum ne yaptım ben? Leon Crow, Leon. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar vallahi ben bir şey yapmadım. Hiper şarj, hiper şarj. Git hiper şarj. Maksimum seviye. Maksimum, maksimum. Uf uf. Hiper şarj, hiper şarj. Arkadaşlar bir Leon'la oynayalım bakalım hiper şarjı nasıl. Aga ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hiper şarjdan ne ara açıldı? Leon'la bir oynayak hele. Evet arkadaşlar hemen Leon'u oh, aksesuar desen açılmış. Sprey desen var zaten ha şurada. Ne desek var bu hesapta. Ama arkadaşlar gerçek bir hasta olsa ne güzel olurdu. Vurdum. Aga niye vuruyorsun? Yani. Hiper şarj var arkadaşlar. Miko. Oradan oraya zıplayan biri arkadaşlar. Hiper şarj ne zaman dolar? Allah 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 Allah. Hayır hayır. Seni öldürürüm. Ses dalgası attı. Gel lan buraya. Kaçamazsın benden.
Aga niye kaçıyorsun? Sen bir Miko'sun. Miko Miko oradan zıplar dermişim. Arkadaşlarım, Miko'muzu da bulduk. Miko'muzu da vurduk. Taklit çek. Yok oldu. Kedi. Ulan ne ara gördün ya? Allah! Ay. Vur! Vur! Vur hepsini inşallah diye vuracak. Yani neyse, 70 oldu. Abi ne ara hiper şarj oldu? Maksimum seviye. Crow'la bir deneyelim arkadaşlar. Crow da gitti zaten. Crow neredesin? Aha, Crow'u bulduk arkadaşlar. Evet. Gidiyorum. Haydi Jok. Böyle de açamıyor. Of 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 of. Oh! Au! Ölüm ölüm. Bende Gray var. Uf. İşte şimdi yandı. İstesem de her bir kostümler yok. Hadi vur. Vur. Her ateş ettikçe hiper şarjımız geliyor. Hayır. Öldüm. Ben niye hesaplaşma oynuyorum cidden? Lan ne yapıyorsun? Adam coştu. Hello baby. Dur dur dur. Gel bakalım. Uy, lan ultiyi kullanamadım. Nasıl oluyor böyle bir şey? 30 eksi. Arkadaşlar, dualle yapalım. Şimdi birinci savaş hiper şansları alalım bence. Hepsi hiper şans mı? Hiper şans, hiper şans. Yok, düello oynamıyorum bence. Knockout oynayalım. Evet, knockout oynuyoruz.
Ben bilerek kostüm almadım. Yoksa alırım. Ay! Öldüm. Haydi çocuklar, savaşıyoruz. Aga savaşın ya. Poco ölüyor, Poco ölüyor. Son canını veren Spike. Ay. Son canını veren. Lan ne ateş ediyorsun, biz sağ mı yaptık? Adamlar çok güçlü. Hiper şarjım gelse var ya, hiper şarj. Ay. Nasıl bırakalım? Dur. Ben bekliyorum arkadaşlar. Aman aman. Ay. Yürüm. Spike. Allah! Of, havada. Hadi hiper şarj gelsin artık. Hayır. Can doldur. Hadi Spike vur. Vur Spike'ı. Anlamından saymadım. 5 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Ay. Arkadaş adamlar bizi yaklaştırmıyor. Da yaklaştırsanıza oğlum. Bizim suçumuz ne var arkadaş? Değil mi arkadaşlar ya? Aha adam bekliyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Orada parti mi veriyorsunuz? Ben de çağırıyorum. Adam var. Allah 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 Allah. Adam tarıyor. Şu anda tek Spike öldü. Vur. Hah, aha. Tamam, tarı kaldı. Let for a beef. Ben kaçar eder zaten son kişi kaldı. Neredesin lan? Hacker. Aha orada orada. Nasıl bildim ama. Ay. Ay ay sen yapacaksın. Poco vurdu ve maç bitti. Evet. Oha 100 veriyor. Ben böyle bir şey görmedim. Ben tekrar oynayacağım. Evet arkadaşlar şimdi uf Crow Crow. Ne lan? Bu ne? Ha Bonnie Bonnie pardon. Tamam şimdi alırız. Ne izliyorum sizi? Crow Crow. Ya öyle Crow olur mu? Hadi.
Ula vurman hacıca. Okey. Hiper şarjım var bu arada. Unutmayayım. Vur vur. Kanka vursana aga. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Lan niye vuruyorsun ba manyak? Ah, vurdu çok şükür. Belle gitti. Kaldı 3 2 kişi. Oğlum sen de her şeyi sinirleniyorsun la. La biraz gül. Ah, gitti. Bu bizim işimiz artık Crow. Crow Crow'a kaldı. İlk başa düştüler. Allah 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 Allah. Hayır. Hayır, öldü ya. Dur. Aaaa! Öl lan öl. Ne lan? Adam bana kızıyor. Vuruyor. Ben böyle bir şey görmedim. Aga hiper şarj gelmiyor. Şuraya aldı dur. Allah! Ölme zamanı işte bu. Ay. Bunu senin yapacak. Bu ne Allah aşkına ölme. Hayır, öldü öldü öldü. 85 eksi. Vay, nasıl aynı anda çıkış? Futbol gücüdür işte Crow diyor. Evet. Evet. Ücretsiz. Emin misin dedi. 100 veriyor. Şu anda biz almıştık. Ay şöhreti. Haydi ver artık. Ya, aha verdi. Efsanevi yaz. Oh. Yani şükür. Ve evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iyi bir Brawl Stars oynadık. Hepsini hiper şarjladık. Ve bugün videomuza görüşürüz ve bay bay. Ben de biraz